Herkese merhaba. 78 model Toros'la kayak merkezine beraber çıktık ve tabii ki Furki ile.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Palandöken'deyiz.
Baba araba fiyatı kadar ses sistemim var.
Aynen. Arabamızın ses sistemi özel.
Akbulut. Kaymaya geldik. Güzel bir board ekibi. Az sonra İsmail abiler de eklenecek buna. Bakalım güzel şeyler çıkaracağız. İyiyiz abi, siz ne yapıyorsunuz? Aleykümselam. Ya sen nasılsın?
İyiyim Allah razı olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Ya sabah sen beni aradın uyandırdın ya. Dedim ki ana.
Ekibi topladık.
Ruki ne haber kardeşim?
Evet. Boardları taktık. Yukarı doğru çıkıyoruz.
Bugün var ya hava da güzel olursa. <laughs>
Abi hazır mısın?
Selam arkadaşlar.
Evet.
Bilseydim drone'u getirirdim ben.
Ejder 3200'deyiz. Çılgınlık yapıp çıktık. Fırtına var. Teleseyiş, teleferik dönüyor. Ejder 3200. Hazır mısınız abi? Taktın mı?
Ben ilk defa çıkıyorum.
Evet.
Bana büyüksün değil mi? Serdar bırakırsan.
Boardları taktık. Abi ben deyim. Hadi.
Hadi biraz. İleri mi?
Bakın buz tutmuş. Ejder 3200. Erzurum'un en yüksek dağından kayıyoruz şu an. Tipi de var. Biraz tabii, çok değil. Of.
Abi dondum ya. Yemin ediyorum rüzgarı arkamıza aldık. Şu an hiçbir şey yapmaya gerek yok. Abi şu tipiye bakar mısın?
Losing control. I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.
Oh yeah.
Şimdi Palandöken'de yapılmış snowboardçular için, akrobasi için yapılmış bir pist var. Yani sakatlanmak için oraya gidiyoruz. O kadar profesyonel kaybı snowboardçu değiliz. İyi kayıyoruz ama akrobasi için zannetmiyorum güzel kayabileceğimizi. O piste girebilmemiz için bilet almamız gerekiyor. Bileklik. İmza attırıyorlar.
Bilekliği aldık.
Ölürseniz, sakatlanırsanız mesuliyet sizindir diyor.
İmzamızı da attık.
Şimdi aşağıya gönderdiler. Bileklikleri aldık. Şimdi yukarı piste çıkıyoruz.
Tamam mı?
Oh yeah.
Biraz daha geriden git.
Are we talking about losing control?
Bir git git geriden gel. Hızlan gel.
I'ma show you how we lose control, baby.
Deneye deneye öğreneceğiz.
Watch this.
Deneye deneye.
Look, look, Marvin Mark. Watch the way I start up.
I've been going hard, but I can go way harder. Everything yeah, you know that I slaughter, and I'm always looking gorgeous, chilling with somebody's daughter. Yeah, she love me.
Nasıl?
Say she <laughs>
İyi döndün. Bana diyor ya Diyarbakırlı adam, sporcumuz geliyor.
To let you know who's finna blow. Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh.
I like losing control. Get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.
Şu an Türkiye'nin en dik snowboard akrobasi pisti mi? Akrobasi pistindeyiz. Ufak tefek şuralardan atladık. Burası çok dik abi. Bir şey diyeceğim, biz o zıplamadan atlasak ölürüz ha.
Atlamayın ya.
Abi.
Kafayı yemişler. İyi, buradan atlayacağım. Ferhat bravo. Aşağıda bol kar var.
Akrobasi yapacağız dedik, kendimize ettik. Atla Osman abi.
Yok yok, atlama atlama.
Atla. Abi gerçekten çok dik yapmışlar ya.
Ya şu an buz var normalde. Gördün mü? Daha da kalkamaz.
Abi burada düştün mü alır götürür seni. Başaramadık abi, çok dik ya. Bir de abi çok dik ya. Buzlu, yarına düzeltseler olabilir. Ama olsun. Keyifliydi, güzel bir iniş yaptık. Kaymaya devam ediyoruz.
I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go.
Nah, nah. Losing control.